Evet değerli öğrencilerim merhaba. Yeni bir ders videosu ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz sizlerle ikinci ünite kültür ve mirastan Anadolu medeniyetlerini işleyeceğiz. Anadolu medeniyetlerinde de biliyorsunuz ki biz bunun kodlamasını yapmıştık sizlerle. Fil, Hu, Bas dedik. Anadolu medeniyetleri ve Mezopotamya medeniyetleri. Biz Türkler Anadolu'ya gelmeden önce bu topraklarda çok fazla medeniyet yaşamış. Onun için Anadolu'ya biz medeniyetlerin beşiği diyoruz. Çünkü bu topraklar verimli, üç tarafı denizlerle çevrili, bu bölgedeki en sulak arazilere sahip ve Fırat ve Dicle gibi iki tane sınırsız bir şekilde akan nehire sahipler. Evet, şimdi Filhu dediğimiz medeniyetler arkadaşlar kodlamaya göre gidecek olursak Frigler, İyonlar, Lidyalılar, Hititler ve Urartular. Arkadaşlar bunlar Anadolu medeniyetleri. Bir de Bas dediğimiz Babiller, Asurlular ve Sümerler şeklinde Mezopotamya medeniyetleri var. Onu da az sonra geleceğiz. Mezopotamya dediğimiz yer ise Fırat Nehri ile Dicle nehirleri arasında kalan şu toprak parçasına biz Mezopotamya diyoruz. Zaten ona az sonra geleceğiz. Evet, devam edelim. Arkadaşlar bakın burada da bir tarihsel sıralama görüyorsunuz. Bu aslında hangi medeniyetin önce kurulduğu ve ondan sonra kurulan medeniyet hangisi, bu şekilde sıralamalarımız mevcut. Tarihsel sıralamamız mevcut. Evet, kodlamamız burada bakın. Filhu Bas dedik. Anadolu uygarlıkları, Mezopotamya uygarlıkları, Frigya, İonya, Lidya, Hitit, Urartu. Bas ise Babiller, Asurlar ve Sümerler. Evet, şimdi uygarlıkları yavaş yavaş işlemeye başlayalım. Öncelikle uygarlık ne demek? Uygarlık bir ülkenin veya bir toplumun maddi ve manevi varlıklarını düşünce, sanat, bilim ve teknoloji ürünlerinin tamamı tümüne uygarlık diyoruz. Anadolu uygarlıklarında ise Hititlerle başlayalım. Hititler diğer adıyla Etiler arkadaşlar. Bunların başkenti biliyorsunuz ki Hattuşaş, yani günümüzdeki Çorum. Anadolu'da kurulan ilk uygarlık, tarihsel sıralamada da gösterdim. Çivi ve hieroglif yazıyı çok sıkça kullanmışlar. Şurada da görüyoruz. Anal adı verilen arkadaşlar tarih yazıcılığını yapmışlar. Yıllıkları var. Anal adı verilen. Bunu yapmalarının sebebi ise maksatları ise Tanrı'ya hesap vermek. Bu amaçla Analları yapmışlar. Krallar bunu özellikle üstüne düşmüşler. Ülke yönetiminde kral, Tavaranla ve Pankuş bulunuyor. Kral zaten biliyoruz ülkedeki en yetkili kişi. Tavaranla ise kralın eşi yani kraliçe. Pankuş ise kralın seçilmiş olduğu meclis arkadaşlar. Hititlerin sembolü bu. Biz buna Hitit sembolü veya güneş kursu de diyoruz. Hititler ile Mısırlar arasında biliyorsunuz ki Hititler tarıma çok fazla önem verdiği için hemen Suriye topraklarında Kadeş bölgesini Hititler gözüne kestiriyor arkadaşlar. Ve aralarında sonra da tabi burayı Mısır'da gözüne kestirdiği için Hititler ile Mısırlar arasında 20 küsür gün kadar süren bir savaş yaşanıyor. Biz bu savaşa Kadeş Savaşı diyoruz ve bunun ardından iki devlet birbirleriyle savaştıktan sonra arkadaşlar gel madem biz birbirimizi yenemedik, bundan sonra biz bu savaşa son verelim, kardeş olalım ve Kadeş Anlaşması'nı imzalayalım diyorlar. Bu şekilde bir kodlama yapmıştık hatırlıyorsanız. Evet, Hititler çok tanrılı dine inandığı için her şehrin başında bir tane tanrıları var. Haliyle arkadaşlar biz Hititleri bin tanrı ili olarak da adlandırıyoruz. Friklere gelelim. Frikler başkentleri Gordion. Yani şu anki Ankara'daki Polatlı ilçesi. En önemli geçim kaynağı bunların tarım. Öküz öldürene, saban kırana idam cezası veriyorlar. Arkadaşlar fibula dediğimiz, bakın şurada görüyorsunuz hemen. Fibula dediğimiz çengelli iğneleri var. Bununla birlikte halı ve kilimde de çok iyiler arkadaşlar. Tapates denilen halı ve kilimleri meşhurdur. En önemli kralı Midas'tır. Biz buna kendisi daha doğrusu söylüyor. Eşek kulaklı Midas. Kendisini bu şekilde adlandırmış o zaman da. Eşek kulaklı Midas olarak adlandırılmış. O zaman da o şekilde bilinmiş. Eşek kulaklı Midas iki rivayeti var. Kulaklarının bu şekilde eşek kulağı gibi olmasından dolayı eşek kulaklı Midas denilmiş. Bir rivayet daha var bu kralla alakalı arkadaşlar. O da dokandığı her şeyi altına çevirebilmesi. Tabi bunların hepsi hikayeden ibaret. Kaya mezarları var. Bununla birlikte tümülüs denilen bakın bu şekilde yığma mezarları var arkadaşlar. Evet. Frikler de bu şekilde. Dolayısıyla bakın bilmediğimiz terimler var. Fibula dediğimiz çengelli iğneleri var. En önemli kralları Midas dedik. Başkentleri Gordion dedik. Öküz öldürene, saban kırana idam cezası var. Çünkü tarıma çok önem veriyorlar. Tarıma önem verdiğini bir de şuradan anlıyoruz. En önemli tanrıçalar, en önemli tanrıları bereket tanrıçası olan Kibele arkadaşlar. Tümülüs dediğimiz yığma mezarları da var. Gelelim İonya. İonya'ya bakalım hemen arkadaşlar. İonya bu medeniyetler Anadolu'daki medeniyetlerden biraz farklı bir medeniyet. Çünkü Şehir devletleri şeklinde yaşamışlar. Başkentleri yok. Haliyle tabi bazı şehirler ön plana çıkmış. Mesela Efes, Milet, Foça bu İonya'nın önemli şehirleri. Şehir devletleri. İzmir en önemli şehirleri. Deniz ticaretine ve koloniciliğe çok önem veriyorlar. Yani bunların zaten en önemli geçim kaynağı arkadaşlar kolonicilik ve deniz ticareti. Peki koloni ne demek? Hemen bu sorunuza bir cevap verelim. Koloni bir devletin kendi ülkesinin sınırları dışında egemenlik kurarak yönettiği ekonomik veya siyasal çıkarlar sağladığı ülke sömürülen ülke manasına geliyor veya sömürülen toprak parçası. En gelişmiş, Anadolu'daki en gelişmiş uygarlık ve Avrupa ülkelerinin temelini atmış aslında Anadolu'da ve Anadolu'nun yabancı medeniyeti. Normalde Anadolu'nun yerli bir medeniyeti değildir. Yunanistan bölgesinden gelmiş bir medeniyettir. Özgür düşünce hakim şehir devletlerinde, bu da bilimin gelişmesine sebep olmuş. İyonlardan kalan Efes şehri, antik kent günümüze kadar ulaşmış ve şu anda turistler için cezbedici bir yer. Dünyanın 7 harikasından biri olan Artemis Tapınağı yine aynı şekilde arkadaşlar bu dönemden kalan bir eser. İyonlardan kalan bir eserdir. Hatta bu dönemdeki bilim adamlarını istersen şöyle bir bakalım. Felsefenin kurucusu, aynı zamanda matematikte de önde gelen bilim adamı olan Thales bu dönemde yetişmiş. Çünkü özgür düşünce var dedik ve bu durum çok fazla bilim adamının yetişmesine sebep olmuş. Pisagor yine aynı şekilde matematiğin kurucusu, Hipokrat tıp biliminin kurucusu, Herodot tarih biliminin kurucusu ve Homeros edebiyatın kurucusu olan bilim adamıdır. İşte bu bilim adamları arkadaşlar İonya'da yetişmiştir. Dediğim gibi bundaki sebep ise özgür düşüncenin olması. Gelelim Lidya. Lidya dediğimiz zaman hemen aklımıza ne geliyor? Para, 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 değil mi arkadaşlar? Evet, başkentleri günümüzde arkadaşlar şu anda Manisa'daki Sart ilçesi. Sart'tır. Veya diğer adıyla Sardes'tir arkadaşlar. Bu tarihte bilinen ilk madeni parayı yapmışlardır. Madeni paranın bulunmasıyla birlikte artık arkadaşlar değiş tokuş usulü, takas usulü son bulmuştur. Biliyorsunuz ki takas usulü sıkıntılı bir durum. Çünkü her istediğimiz şeyi alamıyoruz veya bizim takasta kullanacağımız her ürünü karşı tarafa kabul ettiremeyebiliyoruz. Onun için takas usulünde arkadaşlar bir noktadan sonra tıkanmalar yaşanabiliyor. Ama paranın bulunmasıyla, madeni paranın da bulunmasıyla birlikte takas usulüne son verilmiştir arkadaşlar. Ticaret yapmak için kral yolunu yapmışlar. Bakın hemen sağ tarafta sağında ve solunda sütunlar olan kral yolunu görüyoruz. Sart'tan başlayıp Ninova ve Sus şehrine kadar giden, İran'ın Sus şehrine kadar giden, o zaman da tabii o medeniyet arkadaşlar Pers, hatta Asurlular, ta o bölgeye kadar giden bir yol. Çok uzun bir yol arkadaşlar. Evet, gelelim Urartular.
Doğu Anadolu'daki incimiz. Doğu Anadolu'daki bu medeniyet Urartular. Başkentleri Tuşba, yani şu anki Van şehri arkadaşlar. Dağlık bölümlerden oluştuğu için bu bölge daha çok böyle dağlık alanlardan oluştuğu için çok fazla tarım gelişmemiş. Ama maden işçiliğinde, mimari alanda çok ileri gitmişler, gelişmişler. Ama kısmi alanlarda sulama yaptıkları bölgelerde ise tarım yaptıkları bölgelerde ise arkadaşlar sulamaya çok önem vermişler ve dünyanın ilk göletleri, sulama kanalları olan arkadaşlar Şamran kanalını yapmışlar. Hemen bakın sağ tarafta görüyoruz ve günümüzde hala bu Şamran kanalı kullanılmaktadır. Mezarlara bakın oda biçiminde yapılmış. Oda biçiminde bu şekilde yapıyorlar. İçine mezarın içine ölen kişinin değerli eşyalarıyla birlikte gömüyorlar. Mezarın içine arkadaşlar ölen kişiyi değerli eşyalarıyla birlikte gömüyorlar. Bunun bir sebebi var. Testlerde buradan çok fazla soru gelebiliyor. Sebebi ise demek ki bunlar ahiret inancına inanıyorlar. Ölümden sonraki hayata inanıyorlar. Bu durum bize bunu gösteriyor arkadaşlar. Evet, şimdi geldik arkadaşlar Mezopotamya uygarlıklarına. Mezopotamya dediğimiz yer arkadaşlar Fırat ile Dicle nehirleri arasında kalan şu toprak parçasına biz, yani şu araya, şu bölme Mezopotamya diyoruz. Hemen sağ tarafta da bakın daha net bir şekilde görebiliyoruz. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan toprak parçasına Mezopotamya diyoruz. Biliyorsunuz ki bu iki nehir, yani Fırat ve Dicle nehirleri ülkemizden doğmakta ve Basra Körfezi'ne belli bir bölümden sonra birleşip sonrasında Basra Körfezi'ne dökülmektedir. Evet, Mezopotamya'nın neresinde olduğunu anladıktan sonra şimdi bu bölgede kurulan medeniyetlere başlayalım. Evet, buyurun arkadaşlar, başlıyoruz. İlk medeniyetimiz Babiller. Babillerin en önemli kralı ise Kral Hammurabi diye kodlamıştık. Kral Hammurabi. Hammurabi biliyorsunuz yasalara çok önem veren, kısasa çok önem veren bir kral. Onun için kendi kanunlarını çıkarıyor arkadaşlar. Hammurabi kanunları. Hammurabi kanunun içeriğine baktığımızda kısasa kısas. Yani suç işleyene aynı şekilde ceza veriliyor. Hatta bu Hammurabi kanunlarından bir kesit size isterseniz sunayım. Bir kişi kendisiyle aynı sınıftaki bir kişinin dişine zarar verirse onun da dişi çekilir. Bir adamın gözünü çıkaranın aynı şekilde gözü çıkarılır. Bakın bu şekilde Hammurabi kanunları kısasa kısas usullü. Astronomi ile ilgilenmişler, güneş saatini bulmuşlar. Başkentleri Babil, zaten bu ülke, bu medeniyet adını buradan alıyor. En önemli hükümdarları Hammurabi dedik. Hammurabi eşi için biliyorsunuz ki Babil'in asma bahçelerini yaptırmış ve dünyanın 7 harikasından biri. Peki günümüzde bu eser var mı? Hayır, yok. Ama kalan biraz biliyorsunuz yıkıntılardan az çok bir eserin nasıl bir eser olduğunu yorum yapabiliyorlar arkadaşlar.
Ayrıca Tanrı'ya ulaşmak, cennete ulaşmak için Babil Kulesi'ni ve kendi aralarından ölen bu ruhlara ulaşmak için arkadaşlar Babil Kulesi'ni yaptırmışlar. Kralların giriş çıkış yaptıkları bölüme İştar kapısını yaptırmışlar. Bu gösterişli kapıyı yaptırmışlar ve günümüzde hala bu mevcuttur arkadaşlar. Gelelim şimdi Asurlulara. Asurlular arkadaşlar başkentleri Ninova. Irak ve bu Kuveyt taraflarında kurulmuş bir medeniyet. Anadolu'da ticaret kolonileri kuran, Mezopotamya uygarlığını Anadolu'ya taşıyan, çivi yazısını Anadolu'ya taşıyan bir medeniyet. Ayrıca dünyanın ilk kütüphanesi olan Ninova Kütüphanesi'ni, diğer adıyla Banipal Kütüphanesi'ni de yapmışlardır. Arkadaşlar içerisinde yaklaşık 20.000 tane kil tablet vardır. Bakın bu medeniyetle alakalı en önemli unsur, en önemli özellik Anadolu'ya yazıyı getiren ve yazıyı öğreten medeniyettir. Bakın yazıyı ilk bulan medeniyet demiyoruz. Anadolu'ya yazıyı getiren, Anadolu'ya yazıyı öğreten ilk medeniyettir. Kayseri Kültepe'de arkadaşlar bir kazı çalışması yapılıyor ve Kayseri Kültepe'deki kazı çalışmalarında o bölgede Asurlulara ait eserler bulunuyor. Kil tabletler bulunuyor ve koloni bulunuyor. Buradan şunu anlıyoruz. Asurlular aslında ticarete çok önem veriyorlar. Aynı İyonlar gibi. Bakın Mezopotamya'daki İyonlar aslında Asurlular. Çünkü ticarete çok önem veriyorlar ve koloniciliğe yaygın. İyonlar deniz ticareti yapıyorlar. Asurlular ise kara ticareti yapıyorlar. Bakın ta Kayseri'de bile, Kültepe'de bile Asurlulara ait koloni bulunmuş, eserler bulunmuş kazı çalışmalarında. Evet, Asurlular da bu şekilde arkadaşlar. Gelelim şimdi Mezopotamya medeniyetlerinin içerisindeki en son medeniyet Sümerler. Dünyanın bilinen ilk uygarlığı biliyorsunuz. Öyle geçiyor. Şu anda tarihte geçen bu. Mezopotamya'da kurulan, ki zaten dünyada ilk kurulan medeniyet ise Mezopotamya'da kurulan da ilk uygarlık. İlk defa yazıyı bulmuşlar arkadaşlar. Bu durum biliyorsunuz ki tarihi çağların başlamasına sebep olmuş. Çünkü biz yazıdan önceki dönemlere bakacak olursak o dönemle alakalı çok net bilgilere sahip değiliz. Ancak işte ortaya çıkan kazı çalışmalarında ortaya çıkan eserlerle bir takım düşüncelere sahip olabiliyoruz. Ama elimizde bir yazı olursa en azından bu yazıyı günümüz diline çevirip o dönemle alakalı bilgi sahibi olabiliriz. İşte yazı bunun için çok çok önemli. Yazının bulunmasıyla birlikte bu durum tarihi çağların başlamasına sebep olmuş. Yazıdan önceki döneme biz karanlık çağ diyoruz. O dönemle alakalı çok net bilgilere sahip olmadığımız için. Sümerler ayrıca şehir devletleri şeklinde yaşamışlar. Ur, Uruk, Kiş, Lagaş, Eridu gibi arkadaşlar önemli şehir devletleri var. Tarihte tekerleği ilk bulan medeniyet ayrıca. Bakın hemen sağ üstte görüyoruz Sümerlerden kalma bir tekerlek.
Zikkurat adını verdikleri arkadaşlar bu şekilde çok amaçlı tapınak, gözlemevi, okul, depo gibi eserleri var. Büyük bir eserleri var arkadaşlar. Ay takvimini ilk defa bunlar bulmuş. Bakın o zamandan kalan yine ilk yazı örneği de burada görüyorsunuz. Gezegenlerle alakalı bazı bilgileri var, eserleri var. Matematikte 4 işlemi de hesaplamışlar. Şimdi şu zikkuratı biraz inceleyelim. Zikkuratı biraz inceleyelim arkadaşlar. Bakın zikkuratın şu geniş tabanlı olan en alt tabakası arkadaşlar biliyorsunuz ki depo olarak geçiyor. Ve zaten yazının bulunma hikayesi de buraya dayanıyor. Yazı buraya depoya gelen malzemeler karışmasın diye arkadaşlar kil tabletlerin üzerine bazı şekiller, semboller yaparak hangi ürünün kime ait olduğunu bu şekilde kodlamasını yapmışlar. Buradan yazı bulunmuş. Şu orta tabakadaki kısımlar ise tapınak, okul ve en üstteki kısım ise uzayı gözlemledikleri gözlemevi. Diğer adıyla rasathane. Zikkurat da bu şekilde arkadaşlar. En gelişmiş medeniyet diyebiliriz. Birçok ilke imza atmışlar, ilki bulmuşlar, ilki gerçekleştirmişler arkadaşlar. Evet, buradaki Mezopotamya medeniyetlerinin içerisinde de ne işledik arkadaşlar sizle? Babiller, Asurlar ve Sümerleri işlemiş olduk. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
İsabet Okulları, eğitimde tam isabet.